Bagajlarımızı verdik. Check-in'imizi yaptık. Şimdi uçağımızı bekliyoruz. Biraz zordu ya. Bilgisayarımı falan açtırdılar, telefonumu falan açtılar. Her şeyimi açıp baktılar. Bir anlamadım neden <laughs> bu kadar kontrol var. Şimdi Ronya ile birlikte baby room arıyoruz. Bulabilirsek. Sanki bu havalimanı çok büyük arkadaşlar, bulamıyoruz. Daha önce geldim, buradan uçtum ama şu an niye karıştırıyorum anlamadım. Şimdi baby room arıyoruz. Room'a geldik biraz kendimize gelmek için, ellerimizi yıkamak için. O kadar dolu ki.
Ben de yıkadım.
Evet, Ronya da ellerini yıkadı. Şimdi check-in'imizi falan her şeyimizi hallettik. Uçağa bineceğiz. Erkek kardeşim bizi almaya gelecek. Ellerimize falan çok bol bol krem sürüyoruz. Çünkü cildimiz hiç alışık değil yani bu kuruluğa. İstanbul nemli olmasına rağmen bize göre nemli değil arkadaşlar. O yüzden şimdi Ronya için ve benim için bol bol Hindistan cevizi yağı kullanma zamanı. Ve zeytinyağı. Zeytinyağı da olabilir. Hindistan cevizi yağı da olabilir. Bunları şimdi Ronya'ya süreceğim. Zeytinyağı şu an yanımda var. Zeytinyağı süreceğim. Hindistan cevizi yağları maalesef böyle kilo kilo olduğu için hala açılmadılar. Böyle açması da zor. Bagajlar alanlar. Bu Gloria Jeans'e geldik. Pasta yiyoruz Ronya ile birlikte. Bunu birlikte yiyeceğiz büyük ihtimalle. Bitiremezse ben yiyeceğim çünkü. Çünkü hala bir saatimiz var arkadaşlar. Ben biraz pimpirikli olduğum için erken gelmişim. Bir saatimiz var. Havalimanı bomboş. Yalnız bomboş yani. Ama dış hatlar dolu arkadaşlar. Demek ki Türkiye'ye turist geliyor. Heyecanlıyım. Memleketime gittiğim için çok heyecanlıyım arkadaşlar ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Pandemide zor ya. Zor yani. Kimse gelmiyor normalde memlekette bu pandemi süresi içerisinde, dayanamadım. Ben her yıl geliyorum. Bu kez gerçekten dayanamadım ve 13 ay oldu ben gelmeyeli. O yüzden çok özledim. Artı ben zaten memleketime aşırı düşkün bir insanım. O yüzden evime, aileme de düşkünüm ya. Arkadaşım çok yoktur mesela benim yani. Kız kardeşlerim vardır. Onlar yeterdir benim için. Kimseye mesela arkadaşıma anlatamadığım bir şeyi mutlaka kardeşime anlatabiliyorum. Onları özledim. Kız kardeşlerimi özledim. Merve'yi çok özledim. Babamın şakalarını falan özledim. <laughs> Annemin de şakalarını özledim. Zaten geçen sene de ben geldiğimde Diyarbakır'da hiç evden çıkmamıştım. Yani çünkü hiç arkadaşım yok ki. O yüzden evden hiç çıkmıyordum. Hatırlarsanız benim bütün arkadaşlarım İstanbul'da. Şimdi Diyarbakır'da ailemle zaman geçirdikten sonra İstanbul'a geçip sosyal mesafeli bir şekilde arkadaşlarımla görüşeceğim. Çünkü benim bütün arkadaşlarım İstanbul'da yaşıyor. Güzel mi? Ronya? Güzel mi? Memleketinin pastası güzel mi? Endonezya'da bir pasta yapıyorlar.
Bana yap, bana.
Berbat. <laughs> Çok kötü.
Bana.
Türkiye'de pasta yiyorsunuz. Haberiniz olsun. Biz yiyemiyoruz.
Uçağa bindik. Sosyal mesafe sıfır arkadaşlar.
Gördün mü dayını?
Şu an Diyarbakır Havalimanı'ndayız. İndik. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Hı? Çok mu soğuk? Soğuk mu bilmem. <laughs> Kızım burada herkes ceketle geziyor ya ama biz mont giydik. Bilmiyor musun? Biz çok üşüyoruz anne kız. Arkadaşlar biz uzun süre Endonezya'da yaşadığımız için soğuğu biraz unutmuşuz. O yüzden ben ve Ronya aşırı üşüyoruz. Ronya'yı kat kat giydirdim. Ronya bu kadar kilolu değil, belki biliyorsunuzdur. Kat kat giydirdim ve ceket de giydi. Ona rağmen diyor ki ellerim üşüyor. Şimdi valizlerimizi bekliyoruz. Dayımız bizi dışarıda bekliyor. İki valizimizi de aldık. Şimdi gidiyoruz. Bakayım ben nasıl çekebileceğim kavuşma anını. Yardım ediyorlar bize. Çok şükür. Ne oldu?
Prenses, prenses.
<laughs> Bu taraftan, ha şuradan. Annem orada. Bak orada kim var?
Ronya. Ronya kim?
Gel gel gel. Gel hadi gel.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler.
Gel burada bayım. Ronya. Ronya merhaba. Hoş geldin. Ruşen hoş geldiniz. Ama yapmıyoruz.
Hoş bulduk. <laughs>
Ronya sen nereye geldin?
Dayı, anneanne.
Gel.
Alırsın.
Atladım.
Sosyal mesafe sıfır.
Ronya. Dayı.
Hoş geldin. Sen anneanneye geldin. Hadi eve gidelim.
Ronya.
He?
Ronya, sen kime geldin?
Gel.
Sen kime geldin?
Gel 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 gel. Gel dayıya.
Gelmiyor.
Gel.
<laughs> Sana gelmiyor. <laughs> Gördün mü? Nereye geldin sen?
Haydi.
Bak anneannene kavuştun.
Anneanneye geldin. Hadi sarılalım.
Anneannene kavuştun şimdi. Mutlu musun? Ronya.
Ne oluyor lan?
Ona sevinçten alıyor. Ronya.
Haydi dur hadi. Hadi gidelim hadi.
Haydi.
Hadi gel. Hadi eve gidelim.
Ronya nasıl?
Çok güzel.
Sen kime geldin?
Bir dakika, Ronya'dan bir iki laf almam lazım. Ronya sen kime geldin?
Kime geldin sen?
Ben sana ne dedim? Anneanne gideceğiz demedim mi?
Anneanneye geldin. Senin kedine götüreceğim. Kediye götüreceğim.
Kedi mi?
Evet.
<laughs> Kedi arabada, hadi arabaya gidelim.
Kedi seni bekliyor.
Arabada kedi gel.
Kedi seni bekliyor.
Anne. Hani sosyal mesafeli olacaktık?
Ama mesafeliye bak.
Hadi.
Ah.
Hadi gel. Hadi gel gidelim arabaya. Gel dayı ya.
Vallahi sana gelmiyor.
Bence anneanne bana gel. Dur bir dakika, bana gelsin o zaman. Ronya hadi gel gidelim artık.
Nereye?
Gidelim mi? Gel. Gel.
Nereye gidiyorsun?
Hadi gel.
Nereye gelmiyorum.
<laughs> Gel hadi gel. Telefondan bir insanı böyle sevemezsin, tamam mı?
<laughs>
Hey.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ya, telefondan anneannesini unutmayan tek çocuk olabilir mi?
Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim.
Ay morali bozuldu.
Ama bence anneannesini istiyor. Anneannesini istiyor. Morali bozuldu.
Morali bozuldu. Ben ona.
Hadi anne gel. Sosyal mesafeli arkadaşlar. Ha?
Yolculuk nasıl geçti?
Ya bir şey yapalım.
Getir. Bir de getir. Kolu da getir. Bir de getir. Ha, ben Ronya'ya gidiyorum.
<laughs>
Ronya. Nereye geldin?
Abi kimse beni takmıyor ya.
Sen kimsin ki?
Hey. Anne niye ağlamaktasın?
Gel.
Anne ağlıyor.
Nereye geldin sen? Nereye geldin sen? Nereye geldin?
Kedi nerede?
Kedi evde seni bekliyor.
Evde mi?
Evet. Hadi gidelim.
Arkada ne var?
Arabayı bırakmadık bile.
Araba.
Gidelim mi?
Anne, Ronya'yı çok özledin mi?
Evet.
Beni çok özledin mi?
Seni mi Ronya'yı mı?
Beni be.
Önce Ronya sonra sen.
Bana bak.
Anneanneye. Değil mi?
Ben de geleyim mi?
Gel.
Hadi gelsin. Hadi bir.
Ben de geleyim mi?
Gelsin. Tamam hadi gel.
Sen önde mi kalacaksın? Anneye gelsen?
Hayır.
Gelecek mi bana?
Hadi gel.
Oturuyor işte.
Gelmiyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
<laughs>
Beni de kırmak istemiyor.
Hadi bin.
Hı? Ne?
Benimle beraber uyur musun?
Nerede uyuyacaksın? Anne annenin yanında. Tamam mı? Anne annenin yanında.
Benimle.
Beraber uyumak ister misin anneanneyle? Hı? Ronya, anneanneyle beraber uyumak ister misin?
Şu an seninle muhatap olmuyor. <laughs> Bana bakıyor.
Evet, sana aşkla bakıyor. Acaba gerçek mi diye.
Gidi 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 gidi. Şimdi git.
Ha?
Hı hı.
Ona havalimanında pasta ısmarladım, onu anlatıyor.
Ayakkabıyı. Hay sen pasta mı yedin? Güzel miydi peki? He?
Çok uykusu var.
Ha, sen uyku mu geldi?
Uyumayacaksın ama hemen değil mi?
Uykun gelmiyor. Tamam, uykusu gelmiyor. Hayır.
Uyumak istemiyor çünkü şu an.
Hı?
Diyoruz.
Hadi.
Ruşen seni çok özlemişim ben, biliyor musun?
Ya.
Ruşen havalimanında seni görünce ağlayasım geldi.
Yaladın mı?
<laughs>
<laughs> Bir dakika, siz
Ağlayacaktım az daha, kendimi zor tuttum.
Her yıl geliyor.
sarıldınız ama.
Evet.
Evet.
Hani sosyal mesafe?
Ben dayanamadım Ruşen'e.
He?
Dayanamamış anne, öyle diyor.
Ruşen ilk defa seni bu kadar çok özlemişim.
Neden? Çünkü çok uzun sürdü bu sefer gelmem.
Bilmiyorum. Yo.
Evet, 13 ay oldu bu sefer.
13 ay.
Normalde 8 ay sonra geliyorum.
Ronya benim. Değil mi?
Elbiseye baksana.
Bu kız ne güzel konuşuyor.
Elbisene bakayım. Ay elbisen çok şekermiş, çok. Hadi gel, gidelim. Hoppa. <laughs> Burası bizim evimiz.
<laughs> Gidiyorlar arkadaşlar. <laughs> Bunlar birbirlerine aşık mı? Ronya hiç beni takmıyor şu an. Hiç yani, daha bir saat bile olmadı.
Geldim, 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 geldim.
Geldim, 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 geldim. Kediyi bulalım ona.
Nerede kedimiz nerede?
Çağır bizi.
Bizim kedimiz de var da bazen dışarı falan bırakıyorlar.
Bilal eşyalar arabada kaldı.
Hemen bizim kedimiz demeye başladım. <laughs> Şu an burası benim evim artık tekrar. Arkadaşlar yine çok yoruldum. Yine fark etmiyor yani, uçak yolculuğu uzun olsun kısa olsun ben çok yoruluyorum. Şimdi sıra babamda ve kız kardeşimde, küçük kız kardeşimde. Ben maske çıkarmayacağım. Maskeyi takmaya devam edeceğim. Büyük ihtimalle de misafir odasında uyur. Orada takılırım. Yani birkaç gün. Birkaç gün dedim, 5 gün falan olabilir. Sosyal mesafeli. Tamam mı?
<laughs>
Hadi gidelim.
Evet. Çak. Bunu da.
Düşer düşer öyle.
Bunu da.
Bir belki Merve kedi eve götürmüştür. Asansör 12'deydi.
Olabilir Ronya. Ha, Ronya geliyor diye belki kediyi almıştır.
Ronya nereye gidiyoruz? Eve gidiyoruz.
Eve mi? Bak, burası senin evin mi?
Eve. Anneanne.
<laughs> Bilal nasıl konuşuyor?
Çok güzel konuşuyor.
Baba kapıda.
Baba kapıda değil miymiş?
Baba merhaba.
Biz kedi. Ay kedi getirmiş bize kedi.
Baba nerede? Rona kim o?
Ronya bak bu kim? Hadi gelsene, niye ucundan gösteriyorsun kızı?
Rona gidelim mi? Rona dede gidelim mi?
Kızım.
Dede, kedi.
Hadi gel.
Bakayım.
Seni bekliyoruz.
Bak, bak kedi de seni bekliyor. Kedi de seni bekliyor.
Ronya.
Teyze de seni bekliyor. Bilal artık bunu bırakalım.
Hadi geç. Geç.
Hayır sen geç.
Ayakkabını suya mı duruyormuş? Tamam. Yavaş yavaş.
Sen hoş geldin.
Hoş geldin.
Baba 1 metre, 2 metre, 3 metre. <laughs>
Rania.
Biz kedi aradık.
Kızım hoş geldin.
İnce.
Hadi bakalım. Gel bakalım. Bunu çıkartalım.
Kedi nerede?
Kedi burada. Senin kedi seni bekliyor.
Nerede?
Burada.
Evinde mi?
Evet. Bunu şey yapalım mı?
Hadi ver bakalım.
Ruşen Khirati.
Merhaba baba, çak. <laughs> Sosyal mesafe.
Nasılsın?
Bir hafta sonra görüşürüz. 2 hafta.
Tamam.
Şimdi hemen bir el yüz temizlik. Gözlerim çok kırmızı bakın. Çok kırmızı. Hemen el yüz temizlik, kıyafet. Sonra tekrar görüşürüz.
Koş.
Hayır bana gel.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geldim geldim geldim.
Hemen el yıkama adayısı hemen getirmiş. Ellerini yıkıyor beraber.
Biraz daha, biraz daha.
Vay.
Gel buna da çok değil sen de tırşık. Bu yatakta seni gebertirim. Baba sus. Lan ya. Hadi biraz daha. Bındı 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 bındı.
Tamam ya, bana böyle çok malzeme var. Bir sürü şey çekerim artık.
Oh. Yeter mi? Yeter mi?
Yeter galiba.
Hadi gel. Gel kurut gel. Gel.
<laughs> Hadi üstümüzü çıkaralım gel. Üstümüzü çıkaralım. Seni yakalayacağım. Gel buraya. Orada değil.
Otur içeri.
Aha burada gel.
Yemek hazır.
Gel gel gel. Gel kapıyı kapat gel.
Açlıktan ölüyorum desem. Çünkü en son Zeynep'lerde kahvaltı yaptık.
Ölme, otur.
Ben bu kadar acıkacağımızı düşünmemiştim.
Ha, buranın çorba içer değil mi?
Ronya çorba içer ama keşke içinde nane olmasaydı.
Ronya yemiyor mu?
Hey ya, içinde böyle yeşil bir şeyler gördüm yemiyor.
Oy.
Ama pilav yer.
Pilav neden olur?
Karacadağ pilav pirinci değil mi?
O kompostoyu için, o kompostoyu içersen hiç sorun olmaz.
Anne sabahtan akşama kadar Rukiye'nin evinde sirkeli suyla gargara yaptım. Sirkeli su içtim neredeyse.
Tamam işte. Ama bu.
Ay, neyse. Neyse arkadaşlar, bana afiyet olsun.
Tamam.
Tekrar görüşürüz. Çok açım, çok çok ve bezelyeyi aşırı özledim çünkü bezelye yok yok maalesef. Turşu da çok özledim.
Yemek yiyelim bize yerden gidelim. Gel.
Hadi annemin yemeklerini özledim ben daha doğrusu.
Gel gel gel. Ben seni yiyeyim mi?
Ayran çorbası var. Ronya içer mi?
Ben
Yok içmez Ronya, yoğurt sevmiyor. Maalesef.
Ne? Ne?
Neler aldın? Direkt aklı oraya gidiyor.
Neler mi aldım?
Dur, önce yemek yiyecek.
Sana elsa aldım. Henna aldım. Sana boyama kitabı aldım.
Bilal, sen de babadan uzak dur.
Ben de o zaman.
Kesinlikle uzak durması gerekiyor.
Ha tamam.
Nereye?
Herkes, Ronya'ya dokunan herkes babadan uzak duruyor.
Senin masan hazır. Senin yerin hazır. Buyurun.
Oo Ronya.
Ve Ronya nasıl?
Hoppa.
Beni sevmiyor.
Ana dur.
Neden?
Böyle olmadı.
<laughs> Anneannesini seviyor.
Nerede? Yastık.
Bilir miyim?
Hayır. Bu anneannenin.
Şimdi benle Ronya'ya gideceğiz, onun hediyelerini alacağız arabadan.
Arabadaydı değil mi? Mecbur iyi ki arabada bırakmışsın. Çanta.
Sen nereye? Gelme buraya. Gelme.
Baba gelme sakın buraya.
Bakayım Ronya.
Ronya.
Bak dedeye Ronya.
Kızım. Kızım.
Dedeye bak dedeye.
Ronya ben sana ne aldım biliyor musun?
<laughs> Git git.
Gel ben sana göstereyim.
Hayır hayır baba, yok yok.
Yemek yiyecek.
Önce yemek sonra dur bekle.
Buradan gidelim.
Baba hediyeleri vermeyin şimdi.
Bir dakika çantaları götürüp pilavla dolduralım. Çok korkunç.
Elsa Allah. Elsa.
Anne bunu bu termosu sen aldın ama baba üzerine koy.
Ben aldım. Neden sen kendi kendini gösteriyorsun, benimkileri gösteriyorsun?
Evet. Peki ben ne aldım? Bak bak bak, arabada daha bir sürü var. Bir sürü, bir sürü.
<laughs> Gördüm.
Bir sürü.
Hepsi senin. Şöyle koyalım.
<laughs> Babanınki solladı.
Evet.
Tamam hadi koyalım.
Şimdi benle sen arabaya gideceğiz. Arabada sana bir torba dolusu el aldım. Bir sürü aldım ama.
Ne aldın Ronya'ya?
Boyama kitapları, tahta.
Ronya oyuncaklarına mı kavuştun? Eski oyuncaklarına kavuştu geçen seneki. Evet. O matruşkayı ben Rusya'dan almıştım. Onların hepsi orijinal.
Günaydın, günaydın arkadaşlar. Annem şimdi kahvaltı hazırlıyor bize. Böyle börek kızartıyor. Ronya da burada çikolatalı ekmeğini yiyor. Arkadaşlar bir de yumurta haşlıyoruz. Kahvaltı. Bu şekilde kahvaltılıkları annem çıkarmış. Şimdi bir güzel kahvaltımızı yapalım. Ben bunu ağzıma attım valla. Çok severim C vitamini. Bu hanımefendinin keyfi yerinde. Hı? <laughs> Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun?
Anneanne.
Yok yok vallahi annem her şeyi almış.
Bak. Hey bak.
Hey bak, hey anneanne bak. <laughs>
Tamam ver.
Bunu da Ronya çok seviyor. Hatırlıyor musunuz? Geçen sene ben Endonezya'ya bile götürmüştüm. O yüzden annem böyle doldurmuş dolabı bunlarla. O yine mi? Yine. Hemen anneannesine veriyor. Bana vermez. Bu ne?
Bu közlenmiş biber.
Ama bu sanki buz bu. O zaman kavanoz değil bunlar.
Bozulmuş işte. Sırf ülkeninki bozulmasın diye kavanoz yaptım. Bunu bile başardı.
<laughs> Rükendekiler bozulmuştu. Annem ona göndermişti. Şimdi ben de dün sordum. Dedim ki ben o biberlerden istiyorum. Annem de çıkarmış. Ama anneminki buzluktan. Değil mi? Difrizden.
Hı.
Hayır, sen taban geldi.
Aa öyle mi? Kendi yeni tava mı aldın?
Bak.
<laughs> Anneme çeyizimi verdim.
Kahvaltı hazır. Sen de yiyecek misin? Ha bu ne? Oscar. En sevdiğim.
Dünkü videom yarım kaldı arkadaşlar. Ronya kahvesini yudumluyor. <laughs> Annem bana fincan almış böyle. Tanıyor musunuz bunları? Anne bunlar Gumball'du değil mi?
Hı hı.
Bu da benim kahvem. Şimdi birlikte kahve içeceğiz ama biraz mesafeli.
Ne? Ne? Ne?
Mesafeli içeceğiz. Ronya hayır. Anne sen önüne koymuşsun şekerleri ama.
Badem bunlar.
Badem mi?
He.
Ama şekerli badem.
Biz yiyoruz.
Ronya badem çok sever.
Şey pancar şekerinden yapılmış.
Ha, çok az bir şey var sanki. Ha? Aynı babaannesi gibi ya. Aynı babaanne. Gizli gizliden gizliden.
Sen de otur.
<laughs>
Çok şey kahvenin böyle kaşığın ucunu vuruyor.
Hadi yine yine. Hadi yine.
Yani sütüm süt içsin.
Yine yine. Yine yine.
Bitti. Bitti. Anne.
Kahveler içildi. Şimdi annem yemek yapıyor. Ronya'ya tavuk suyu yapacağız. Bir de ben mantıyı çok özledim. Annem mantı yapacak. Bunu zaten kuzenim yapıyor. Diyarbakır'a falan da şeyi var. Kargo ile gönderimi var. Hatta sanırım motorla gönderiyor Diyarbakır'daki insanlara. Siz de böyle isteyebilirsiniz. Aşağıya yazıyorum. Güvenilir olduğu için yazıyorum. Tabii ki kuzenimin reklamını yapmıyorum. <laughs>
Yapamadı.
Şimdi ben bunları yıkayayım bir güzel. Sonra tekrar görüşürüz.
Yapamadı.
Annem doğradı. Bunu babam için. Anne bunu baba için mi doğradın?
Yok, bir benim için bir senin baba yemedi. Baba koy yapıyor.
Biri senin için.
He? Baba yok, istersen yumuşak, istersen sert.
Biri bu. Ha, bu benim, bu senin öyle değil mi?
He.
Arkadaşlar benim en sevdiğim meyve Türkiye'de hurma. Cennet hurması. Biraz mangoya da tat andırıyor zaten bu meyve. Ben yumuşak meyveleri daha çok seviyorum. Annem de ben geleceğim diye böyle hazır etmişti. Ben bir türlü doğrayamadım yorgunluktan. O zaman o yüzden o doğramış. <laughs> Buradaydı. Buradaydı vallahi, hiç doğrayamadım kendime. Çok istiyordum,
Balkonda yok.
Ne yok?
gözüm vardı ama doğrayamadım.
Balkonda yok.
Balkonda yok.
Şimdi onlara bir afiyetle yiyeceğim.
Evet, kaşığım da geldi.
Elini koyma içine. Sen de yiyecek misin?
Ronya sen de yemek ister misin? Meyve. Çok güzel meyve bu. Ama sen seversin. Ben böyle yumuşak seviyorum.
Nereye?
Ama annem sert seviyor. Bu benim. Şimdi bana afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Bayağı güzel bir video oldu. Yani ben kanalımdaki bu videoyu çok sevdim. Kavuşma videolarını aşırı seviyorum. Sürekli hayatımda böyle bir buluşma, bir özlem, bir kavuşma var. Umarım siz de videoyu beğenerek izlemişsinizdir, keyifle izlemişsinizdir. Bu çiçekleri de ben Endonezya'dayken annem için göndermiştim. O yüzden kapanışı da bu şekilde yapayım dedim. Gelip gördüğümde biraz duygulandım, kurumuşlar. Hemen yenisini alalım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aboneliğiniz gerçekten benim için çok önemli. 100.000 abone olursam tik alacağım, mavi tik alacağım ve o zaman kanalım daha çok güvende olmuş olacak. O yüzden bu konuda beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Videoyu da sevdiklerinizle paylaşırsanız daha çok <laughs> sevinirim. Şu an evde hasret gidermeceler var. Ben özlediğim her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ailem de Ronya'yla hasret gideriyor. Gerçekten torun çok farklı bir şey. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Umarım yarın tekrar görüşürüz. Ben kendime gelirsem tekrar video çekmeye başlayacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.